يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. أحد الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîhî huden lil muttaqîne ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûne s-salâ ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك آخرتهم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şükür, tekbir, tehlil ve tazimat ancak ve ancak sana mahsustur. Salatu selam ise kainatı hatırı için yarattığın iki cihan güneşi, çok sevgili Peygamberimiz Muhammed'in Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin yapılan tezahürat-ı diniyeden, okunan aşr-ı şeriflerden, sure-i celilelerden, tekbirlerden, tehlillerden hasıl olan sevabı, vefatının sene-i devriyesi münasebetiyle bugün Kur'anlarla, dualarla anmak için ziyaretine geldiğimiz merhum ve mağfur el muhtac ila rahmeti rabbihil gafur Sakıp Sabancı Beyefendinin aziz, temiz ve nezih ruhuna özellikle hediyeler eyledik, vasıl eyle. Kur'an-ı Azimüşşan'ın nuriyle kabrini pür nur, makamını cennet eyle. Onu affeyle, onu mağfiret eyle, ona merhamet eyle, bizleri de affeyle ya Rabbi. Kaybetmenin elemi ve kederi içinde bulunan aile efradına, akrabalarına, yakınlarına, dostlarına, mesai arkadaşlarına ve tüm aziz Türk milletine sabırlar, ecirler, hayırlı ve uzun ömürler ihsan-ı inayet eyle. Merhum Hacı Ömer Sabancı, merhume Sadıka Sabancı, baba ve annenin mübarek ruhlarına hediyeler eyledik, vasıl eyle. Merhum Mehmet Sabancı, İhsan Sabancı, Hacı Sabancı, Özdemir Sabancı ve Mehmet Sabancı kullarını da garkayı, gariki rahmet eyle. Merhume Pakize Civelek, Mehmet Civelek ve Yılmaz Civelek kullarına da garkayı gariki rahmet eyle. Daha önce ve daha sonra senin irci'i, bana dön, bana gel emrine uymak suretiyle senin huzurunda bulunan bil umum akrabalarına, yakınlarına, dostlarına, özellikle de merhumun can dostları, arkadaşları, mesai arkadaşları, holding mensupları olarak uzaktan ve yakından bu ziyarette şu an kabri başında Beklemekte, dua etmekte olan bu saygıdeğer dostların bil umum anne, baba, evlat, kardeş, akraba, dost, konu komşu, geçmişlerinden olup ebediyete intikal edenlerimizin de aziz ve temiz ruhlarına ayrı ayrı hediyeler eyledik, vasıl eyle. Bir gün mutlak ve muhakkak merhum Sakıp Sabancı Beyefendi'nin haliyle halleneceğiz. Ne olur ya Rabbi, bizim de arkalarımızdan böyle hayır dua ile, Kur'an-ı Azimüşşan ile, Fatihalarla ruhlarımızı şad edecek nesiller, ahbaplar, sevenler, dostlar bırakmayı cümlemize de nasip eyle. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza hayırlısıyla edalar lütfeyle. Bu vatana, bu millete, bu dine hizmet ederek, severek canlarını, gülerek kanlarını feda etmiş aziz şehitlerimize, kahraman gazi ve kumandanlarımıza, özellikle ve özellikle de Bani-i Cumhuriyet, Hami-i Millet, Reis-i Devlet olan aziz atamız Gazi Mustafa Kemal Atatürk Hazretleri başta olmak üzere bilumum silah arkadaşlarına ve bu kabristanda medfunin medfunat olan ehli imana da gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Hayırları fetheyle, şerrü bela ve kazaları def eyle, bizleri özellikle de merhum Sakıp Sabancı Beyefendi büyüğümüzü ilahi affına, ulvi lütfuna da mazhar eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sakıp Sabancı'nın rahmetlinin aramızdan ayrılışının 6. yılında kabri başında hatırasını tazelemek üzere bir kez daha buluştuk bugün, bu güzel günde. Rahmetli Sakıp Sabancı, Sabancı topluluğuna 38 yıl liderlik yaptı. Ve Sabancı topluluğunu Türk ekonomisinin önemli bir yapı taşı haline getirdi. Sabancı, rahmetli Sakıp Sabancı bunu yapmakla kalmadı. Sabancı topluluğunu önemli bir yapı taşı haline getirirken Türk ekonomisinin, bunun yanı sıra Türk halkının kültür, sanat ve sosyal hayatının gelişimi içinde hayatı boyunca çaba gösterdi ve birçok yapıtlar ortaya çıkardı. Sakıp Bey için çok şey söylendi, çok yazı yazıldı. Gerek iş adamı kimliği, gerekse de sosyal yönlerini hep beraber hatırladık. Ama sanki onu en iyi anlatan yine kendi sözleri. Ben sosyal kişiliğimle ve gönül zenginliğimle mutluyum derdi. Sakıp Bey için sahip olduklarını paylaşmak en büyük mutluluk kaynağıydı.
O nedenledir ki ülkesine, insanına sevgisi, alçak gönüllülüğü, vizyonerliği ve enerjisiyle iş hayatındaki başarıları hala hatırlanırken Türk halkının gönlünde de hala yeri doldurulamadı. Onsuz geçen bu 6 yılda ne mutludur ki bizlere onun vizyonunu Sabancı topluluğu olarak geleceğe taşımak için var gücümüzle çalıştık. Ekonomik dünyada şirketlerimiz hedefleri doğrultusunda kararlılıkla ilerliyor. Sosyal ve kültürel hayatın çeşitli alanlarında vakfımızla, üniversitemizle, müzemizle insanımızın hayatında, Türk insanının hayatında kalıcı farklar yaratacak projeleri hayata geçiriyoruz. Tabii bütün bu gayretlerin ardında yine Sakıp Bey'in son derece önem verdiği insan kaynakları, yani Sabancı çalışanları var. Onun bize bıraktığı değerleri ve vizyonu Sabancı topluluğu çalışanları geleceğe kararlılıkla taşımaya devam edecek. Sakıp Bey, Başarı Şimdi Aslanın Ağzında kitabını sadece kendiniz için değil, sadece kendiniz için değil, çevreniz için, ülkeniz için başarılı olmaya, başarı sağlamaya mecbursunuz sözleriyle bitirmişti. Bizler de Sabancı topluluğu olarak başarının bizim sorumluluğumuz olduğunun bilincindeyiz ve farkındayız ve bu sorumlulukla, gayretle çalışıyoruz ve üretiyoruz. Sözlerimi burada sonlandırırken bir kez daha kendisini saygıyla ve rahmetle anıyorum.
Kısa bir açıklamanız olur mu peki? Kısa bir açıklamanız olur mu size?
Ne diyelim, Allah rahmet eylesin. Hepimizin gideceği yer o. Yani Allah hepimizi cennetine gitmeyi sonunda nasip eylesin. Yani hepimiz vademiz dolduğu zaman gideceğiz. Bu dünya fani. Yani ölüm de ani demişler. Hakikaten öyle. İnsanın ne zaman yakalayacağı bilinmiyor. Paylaşabilmek, iyi bir insandı dedirtebilmek, toplumuna, ülkesine verimli olabilmek. Bütün bunlar rahmetli babamda vardı. İşte bize de geçti, hepimize. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Verimlilik açısından, paylaşım açısından.
Türkiye'nin bugün öyle kişiliklere ihtiyacı var mı?
<coughs> Türkiye'nin değil, bence dünyanın var. Dünyanın birçok Sakıp Sabancılara, birçok Atatürk'lere ihtiyaçları var. Yani hem üretebilen, hem paylaşabilen, hem manevi yatı kuvvetli olan insanlara ihtiyacı var bence.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.